Osman! Ben sana demedim mi karla oynama diye?
Baba ayda yılda bir kere kar yağdı, oynamayak mı bunda da ya? Gel savaşalım seninle gel. Bekle şu cephanemi bir doldurayım da ben. Şöyle heh. Gel. Lan. Baba tut, geliyor baba.
Ne geliyor lan?
Tut.
Ne atıyorsun oğlum?
Baba yardım et. Aa, bacağımı vurdum ya.
Dur oğlum, geliyorum kurtarmaya. Bekle lan bekle. Mal, mal eşeği. Sonra anam bak. Aa, şerefsiz.
Tuzak kurdum.
Aa, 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 lan şerefsiz oğlan seni.
Baba tam götüne. Aa.
Aa.
Aa. Baba taş mı koydun içine?
Evet.
Evet diyor bir de. Bir dakika dur şu buzu alayım da bekle. Harbi buz bu. Tut.
Aa, bu ne lan?
Buz baba buz.
Oğlum bu ne lan? Elim acıdı lan. Tut dedin tuttuk. Ulan.
Az önce taş attın ya bana.
Ulan senin var ya babanın çarkına şimdi. Düşeceğim lan.
Tut.
O üç tane bir atıyorum.
Aa vuruldum baba.
Bak oğlum gel sana karat karat. Aman am. Elimin içine girdim. Bak. Yere düşüyormuş numarası yapıyor. İt oğlu it. İt oğlu it. Lan.
Geliyor.
Sen mi geliyorsun? Ulan.
Baba o çok büyük, yapma. Baba o çok büyük, yapma ya.
Niye büyük lan? Daha büyüğü de var istersen. Gel lan oğlum dursana ya, düşeceksin, in aşağı. İn aşağı. Düşeceksin.
Abi iniyorum dur. Aa.
İn aşağı düşeceksin. Yok. İn aşağı. Tut.
Baba atma dur iniyor.
Tut. Tut. Bak. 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 Oğlum. La buz oğlum buz buz.
Nesi bu?
Ne yapıyorsun?
Aa.
La.
Al şöyle.
La.
Al. Baba atma. Baba hayır. Baba bak gözlüğüm var.
İt oğlu it. Sikerim gözünü.
Baba gözlüğüm var, yapma. Ya baba. Baba yapma baba.
He?
Baba üstümden çık, ne yapıyorsun? Çok ağır. Nefesim kesildi ya. Baba tamam özür dilerim ya. Tamam ben eve gidiyorum ya.
Gel bakayım.
Bırak tamam.
İt oğlu itsene.
Şöyle annemi şikayet et.
Yürü. Ananı da şimdi senin de var ha. Yürü.
Eve nereden gidiliyor?
Ya bu çocuk niye böyle mal ya? Ya ben bunu doğuracağım. Ben bunu doğurmam ki. Ben bunu yapacağım halıya sürttürseydim keşke. Yürü lan, halen orada mısın? Yürü.
Son dokunuşları da yaptık mı? Tamamdır. İşte bu kadar.
Osman! Osman! Gel hazır. Ne oldu abi ya? Oha bir şey yapmış abim orada, dur. Lan geçiyorum.
Oğlum neredesin ya?
Şurada kar topu oynuyordum.
Ben sana kaydırak yaptım, sen ortada yoksun oğlum.
Abi yalnız var ya çok güzel olmuş ha bu.
Çok güzel kayıyor, bak şimdi izle. Bunu buraya koyuyorsun. Böyle geçiyorsun. Ondan sonra... Nasıl?
Mükemmel abi mükemmel. Gel ben de kayacağım.
Beni kaldır. Sen bana değdirdin mi az önce? Yüzüstü tamam mı? Heh. Yat böyle. Kaldır ayaklarını. Bırak elini. Gel. Aferin gerizekalı. Sen kime çektin anlamıyorum ki ya.
Abi ben bir şey anlamadım ki bundan.
Kalk.
Abi taş bin diyorsun bana.
Gel şuraya. Gel. Kaldır ayağını.
Abi. Ya abi ne biçim bir şey bu ya?
Ya sen kime çektin ya?
Ne ne biçim kaydırak yapıyorsun?
Sen neden bu kadar gerizekalısın ya? Sen ne biçim gerizekalı bir çocuksun ya?
Ya abi ben gidiyorum. Bu ne biçim bir kaydırak ama?
Kaydırak çok iyi. Sen benim kaydırama laf edemezsin bir kere.
Götüm ıslandı abi.
Gel buraya. Kaldır ayağını.
Abi götüm ıslanacak yine.
Kaldır ayağını. Adam akıllı kay. Koy.
Ah.
Üçten geriye say.
Üç, iki, sıfır.
Kay. Nasıl?
Ya abi ne biçim parkur yapıyorsun ya? Ben daha çok ileri gitmek istiyordum mesela. Ne oldu abi ya? Tamam çok güzel olmuş.
Aferin oğlum geç. Biraz daha kayabilirsin. Bak şimdi oğlum ha böyle kayacaksın.
Yapma yap.
Ya abi ne yapıyorsun ya? Abi bu ne biçim bir parkurdur ya? Abi. Oğlum.
Meli abi. Alo. Lan bu uyumaya şey yaptı ya. Şş, Meli abi. Geldik geldik. Meli abi. Şş. Bekle şuna bir buj atayım da kaf aklı yerine gelsin.
Ha?
<laughs> Ne oldu? Şuradan buz koklatayım da kendine gelsin ya. Kokla.
Lan yere yapışmışım. Tut beni.
Abi sen uyuya mı kaldın, bayıldın mı?
Tut tut.
Kalk.
Osman Kabadayı. Kardeşim. Tamam kalk. Hadi kalk, şımarma. Oğlum.
Abi ne biçim parkur yapıyorsun sen ya? Rak gibi olmuş abi ya.
Lan ne? Rak gibi mi olmuş?
Evet.
Lan istedin yaptık işte. Lan istedin yaptık işte, daha ne yapayım?
Abi böyle şeyin...
Ya yürü git ya.
Abi yapacağın işi sıçayım ya.
Amına koydum.
Ya abi.
Amına koydum. Yavrum tavuğumu. Am bülbülü seni.